Türkiye'de halkımızın muazzam bir bölümünün partisi olan Refah Partisi ve onun davası bu kararlardan zerre kadar etkilenmez. Zerre kadar etkilenmez. Etkilenmez. Bu kabil kararlardan bir tek sonuç çıkar. O da refah inancının tek başına iktidarı. İnancının tek başına iktidarı. Refah davasının camiası çok daha büyüyüp gelişeceği kesinlikle açıktır. İnancın, halkın, milletin arzuları önüne engel konulamaz. Onlar mutlaka güçlenerek, daha da büyük gelerek hedeflerine ulaşırlar ve öyle olacaktır inşallah.
Erbakan Hoca'nın yetiştirdiği milli görüşçüler olarak, onun davasının müntesipleri olarak azimle, gayretle, şuurla hep birlikte diyoruz ki hiçbir zaman geç değildir. Bizim lügatımızda artık çok geç diye bir şey yazmaz. Artık iş işten geçti diye bir şey yazmaz. Zararın neresinden dönülürse kârdır yazar ve bu şuurla, bu gayretle, bu azimle ikinci 40 yılda yeniden ayağa kalkacağız, yeniden dirileceğiz, yeniden geleceğiz ve Erbakan hocamıza yarım bıraktırılan bu projeleri birer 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 biz tamamlayacağız inşallah. Biz tamamlayacağız inşallah. Surda bir gedik açtık, mukaddes mi mukaddes? Açtık, mukaddes mi mukaddes? Ey deli rüzgar, artık ne yönden esersen es? Artık ne yönden esersen es?